Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte milföyden çok pratik bir kruvasan tarifi yapıyoruz. Hamurumuzu buzluktan çıkartıp biraz çözülmesini bekledikten sonra önce yaptığım gibi üçgen bir şekilde, sonra en kısmından da 4 santim kadar kesiyorum. İçerisine bir tatlı kaşığı sürülebilir çikolatadan sürüyorum. Ve sonrasında da rulo şeklinde sarıyorum. Gerekli malzemeleri ve yapılışını yazılı olarak açıklama kısmına yazacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Bunu dilediğiniz kadar hamuru keserek yapabilirsiniz. Ben 3 adet hamur kullanarak 6 adet kruvasan elde ettim. Hepsini sardıktan sonra üzerine yumurta sarısı sürüyorum. Bir adet kullandım ben. Siz hamurunuzun çokluğuna göre ayarlayabilirsiniz. Daha öncesinden ısıttığımız 170 derecelik fırınımıza gönderiyoruz. Üzeri ve içi pişen kruvasanlarımız hazır. Ben üzerine pudra şekeri dökerek süsledim. Siz dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz sevinirim. Bir sonraki tariflerde görüşmek üzere.